Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bir genel içimden geçenleri konuşayım biraz daha böyle. Çünkü okuduğumda ne okuduğumu anlamıyorsunuz. Çünkü ben de otomatik e, zihnime gelenleri direkt aktarıyorum. Hiç kendi cümlelerimi katmadan ama biraz kendi kalbimden ve gönlümden geçenlerle konuşmak istiyorum. Şimdi benim bu çekmiş olduğum videolar birçok insanın, akrabalarımın, eşimin, dostumun da tuhafına gidiyordur. Eda'ya ne oldu böyle? İşte Eda böyle videolar çekiyor. Eda kafayı mı yedi? Eda işte Rabbi ile hakikatle mi aklını bozdu? Ne var bu kıza, ne oldu falan diyenler olabilir. Bundan bir yıl önce ben de böyle bir şeyler yaşayacağımı, bunları anlatacağımı ya da böyle mesajlar vereceğimi ben de düşünmüyordum. Yani bunun farkında mıydım? Hayır, değildim. Ama hayatımın beni getirdiği bu noktada ve beni buluşturduğu diğer insanlarla yaşadığımız bir mucize var mı? Var. Bu bizim için bir mucize. Kusura bakmayın ama bugün hiç okumadığım bir kitabı sanki önümdeki harflerden okuyormuşum gibi, sanki o tarihi sahneye gidiyormuş gibi ve insanların bugün peşinde gezdiği bilgileri gerçekten okuyabilmek bence bir mucize. Yani bunu kabul edin etmeyin, bu bir mucizedir. Çünkü insanlar kitap okumak için belli bir emek, belli bir zaman, belli bir kapes- kapasite harcarlar beyinlerinden. Ama e, böyle Rabbim sana verdiği zaman bilgiyi böyle okuyabiliyorsun ve gerçeğini ve hakikatini o sana akıyor. Şimdi insanlarda şöyle bir algı var. Neden böyle bir şey oldu peki? Neden melekler insanlarla iletişime geçtiler? Ya da işte neler oldu? Bunlara biraz kısaca değinmek istiyorum. Böyle vakit buldukça da çekeceğim bunları. Böyle kendim de anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bundan bir yıl önce, belki de daha fazla bir zaman önce benimle ilk iletişime geçtiklerinde e, sana ilim öğreteceğiz. Her şey yanlış anlatılıyor, insanlar kandırılıyor, tuzaklara düşüyor, insanlar ayrıştırılıyor, bölünüyor. Sana ilim öğreteceğiz dediler ve ben tabii basamak basamak süreçlerden geçtim. O dönem yalnızdım. Ama o dönem bana demişlerdi, işte bir gün sabret, hani üzülme. Çünkü o dönem beni çok aşağılıyorlardı. İşte sen kimsin? Sen açık bir kadınsın. Sen meleklerle, melekler niye gelip seninle konuşsun? Sen kimsin ki? Sen nesin diye böyle çıldıran insanlar oluyordu. Çünkü kibir örtüleri o kadar kalkmış ki kendilerini Allah'ın e, en sevilen kulu olarak falan görüyorlar ve hiçbir kimseye yani Rabbim bunu vermiştir diyemiyor ya da Rabbim bilir diyemiyor insanlar açıkçası. E, kibir örtüsü içinde ne demiştik? Kibir örtüsü her şeyi ben bilirim diyen insanoğlu. Yani Rabbim bilir diyememek. Şimdi mesela birisi bana dese ki ya ben Deccal'le konuştum dese ben şey demem, ya konuşmadın sen, sen hayal görüyorsun, halüsinasyon görüyorsun demem, Rabbim bilir derim.
E, hatta bununla ilgili güzel bir yazı da yazmıştık. Şey demiştik. İşte gerçeğini, hakikatini bilenler de e, bir şey duyduklarında en doğrusunu Rabbim bilir derler demişlerdi. Evet, nefsani ve insani olarak aslında bazı şeyleri yorumlar yapabiliyoruz ama bu süreçlerden geçtim. O dönem bana yanına yoldaşlar, yani e, senin ilmini almak için insanlar sana soru sormaya başlayacak. İşte şifa bilgisi sormak için gelecekler falan demişlerdi. O dönemde de bana şunu demişlerdi hatta. Bir gün insanlar ilim için senin kapını çalarlarsa, şifa için kapını çalarlarsa, ilim de Rabbimden, şifa da Rabbimden, Rabbimden isteyin diyeceksin demişlerdi. Ve aynı şeyler oldu. Ee, çok güzel ilerledim. Çok mutluyum, huzurluyum. Yoldaşlarım diyorum. Ee, şu an yirmi yirmi beş kişi var belki. Ee, mesajlar alıyor, sınavları oluyor. Tabii ki zor bir yolculuk, kolay değil. Taşlı yollar var. Kolay olan hiçbir şey yok. O sınavlardan ben geçtim ama onlar daha çabuk ilim aldıkları için, yani ilim öğrendikleri için sınavları da tabii daha çok oluyor. Ama işte burada sen dünyayı mı seçeceksin? Dünya derken burada yiyorsun, içiyorsun, işine gidiyorsun, geliyorsun, giysi alıyorsun, kıyafet alıyorsun. Bu değil arkadaşlar dünya. Ee, bizim ülkemizde şu an insanlık şu e, yüz liralık bir kalem olsun. Şu yüz liralık kalemin değeri insanda yok, hayvanda yok, işte bitkide yok. Onları görmüyoruz, duymuyoruz. Para için e, değerlerimize sahip çıkmıyoruz. Yani parayı çok seviyoruz ve parayı, parayla gerçekten mutluluk olacağını sanan insanlar var. Rabbimiz de diyor ki maddesel dünya, yani burası boş. Burası sizin için bir araf. Bakın burası bir araf. Bunu e, diğer yoldaşım İklima'nın anlattığı e, bilgide almıştık bu bilgiyi biz. Buranın araf olduğunu, buranın bir salıncak gibi bir gelip bir gittiğimiz yer. Ee, öyle söylemişti. Yani şunu anlatmak istiyorum. Biraz karışık anlatıyor olabilirim. Madde hayatından çık, ruhunu bul, özünü bul. E, ruhunu özünü bulduğunda zaman kavramın olmuyor, mekan kavramın olmuyor, yaşlanacağım kavgan olmuyor. Çünkü yani ötesi yok. Her şeyi keşfediyorsun. Sistemin mükemmel ve harika olduğunu keşfediyorsun. Sistemden sana gelen cevapları hissediyorsun, görüyorsun. Diyorsun ki ben bu yaşıma kadar neden Rabbimi tanımamışım? Ben bu zamana kadar Rabbimle neden konuşmamışım? Neden ona sormamışım? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, biz bir evde yaşıyoruz kalabalık e, bir aile olarak. Ee, benim aklıma bir şey takıldı.
Gidiyorum herkese soruyorum, dışarıdaki insanlara, ama evdekilere sormuyorum. Evin içindekileri sormuyorum. Halbuki onlar biliyorlar benim aklımın takıldığı şeyi. Mesela şeker nerede diyeceğim. Ama ben gidiyorum dışarıdakilere soruyorum. Biraz saçma bir örnek oldu ama yani biz içimizdekini, özümüzdekini bulmadığımız için, yani Rabbimizle konuşmadığımız için yanlış yerlerde kayboluyoruz. Eve dönüş yolumuzu unutuyoruz. İşte bu yüzden hakikat ilmi şu an ortaya çıktı. Belki daha önce çıktı, bilmiyorum ben. Ben kendimle ilgili olan boyutunu söylüyorum. Bana böyle bir ilim verileceğini, ilim öğretileceğini söylediler. Kolay olmayacağını, taşlı yollardan geçeceğim, e, yolun sonuna gidip gidemeyeceğimin garantisi olmadığını, hayatta hiçbir şeyin garantisi olmadığını, her şeyi irademle kendimi seçmem gerektiğini söylediler. Başörtüsü konusunu zaten çok fazla açıkladım. Bu dünyayı dünyada bırakın diyen Rabbimizin böyle şeylerle ilgilenmediğini, tamamen teslimiyet, yani maneviyat, ruhaniyet, kalp e, ve ruhsal özelliklerimizle ilgileniyor. Yani bedenimiz sadece bir elbise ve biz bu dünyadan giderken bu elbiseyi bırakıp gideceğiz. Bakın bu kılığım, saçım, kıyafetim çok da önemli değil. Ruhumla ne katıyorum ben bu dünyaya? Diğer insanlara ne katıyorum? Aslında bununla ilgileniyor benim Rabbim. Ee, benim Rabbim kelimesine takılacaksınız, onu da açıklayayım. Böyle bir alışkanlık oldu bende. Yani eskiden çok Allah kelimesini kullanırdım. Ama kadimlerle ilk tanıştığımda da bana şey demişlerdi. İşte Rabbim dersen daha çok hoşuna gider demişlerdi. O gündür bugündür artık ağzımdan Rabbim kelimesi çıkıyor ve Allah kelimesini çok kullanmıyorum. Rab kelimesi, Rabbim kelimesini daha çok hoşuma gidiyor. Daha samimi geliyor. Neden bilmiyorum. Ee, öyle oldu bende. Onu çok sevin. Yani seviyorsunuz ama kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız, isyanlarınız var ve dünyadaki bütün kötülükler için onu suçlu buluyorsunuz. Tutuyorsunuz. Sadece şunu söyleyeceğim size. Mesela savaşlar oluyor, bir sürü çocuklar ölüyor diyorsunuz. Bombalar patlıyor, suçsuz insanlar ölüyor diyorsunuz. Eskiden belki ben de öyleydim ama şu an e, şunu biliyorum. Rabbim o kadar adaletli ki, öyle bir sistem yaratmış ki sistemde insanın iradesine hiçbir şey dokunamıyor. Sadece sen iradenle bir şeyleri değiştirebiliyorsun. Senin elinde her şey. E, yani şöyle düşünün, böyle bir sistem olmasaydı, yani o istediği her şeyi kendi iradesiyle değiştirseydi zaten bizleri köle olarak yaratırdı ve bana hep söylenilen de bilgi de bu. Yani sizler iradenizle yaratıldınız. Her şeyi seçip e, yaşama özgürlüğü bize ait ve sizler, yani eskiden ben de öyle bakıyordum, bu dünyadaki ölmeyi gerçekten ölmek sanıyorsunuz. Halbuki bu dünyadaki ölmek ya da e, bu dünyadan göçmek gerçek hayata, gerçek e, alemimize doğuş. Bunu kabul ettiğiniz anda Sınavını bitirmiş, gitmiş diyorsunuz, seviniyorsunuz ama işte bu boyuta gelmek çok önemli. Bunları anlatmak istedim. İyiliği, güzelliği ve barışı anlatmak için hakikat ilmi şu anda öğretiliyor insanlara ve bunun mesajları veriliyor ve özellikle toplumsal uyarıları da bilerek veriyorlar. Rabbimizden geldiğini anlamanız için. Kimseye korku salmak ya da bir şey yapmak istemiyoruz. İspat gibi bir derdimiz de yok ama Rabbimiz neye ne kadar izin verirse o kadarını alıyoruz ve anlatıyoruz. Ee, bunu anlatabiliyorsunuz. Buyurun sizler de anlatın arkadaşlar. Yine şöyle böyle diyecekseniz buyurun sizler de anlatın. Bakalım çıkabiliyor mu ağzınızdan bu cümleler? Çünkü bizim de çıkmıyordu. Bu bir mucizedir.